Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Ee, uzun zamandır video atmıyordum YouTube'a. Çünkü bazı aksaklıklar oldu. Ee, bazı e, mesela beraber e, video çektiğimiz arkadaşlarım bir takım yani sorunlar yaşadığı için şu an o bölümler aksadı. Ben onun yerine o arayı doldurabilmek için yeni bir seri açmayı düşündüm. Ama merak etmeyin, diğer seriler de devam edecek. Elimizden geldiğince devam ettirmeye çalışacağız. Ee, bugün Tomb Raider oynayacağız sizinle beraber. Ben de daha hiç girmedim oyuna. Daha yeni sizinle beraber giriş yapacağım. Daha önce daha sizinle ilk defa deneyimleyeceğim. Daha önce hiç deneyimleyemedim. Ee, sanırım önce başlarken bir animasyon var. Bir şey izletecek bize konuyla ilgili. Hadi hep beraber başlayalım. Yazalım. Normal, normal olsun. Hadi bakalım, bismillah.
A famous explorer once said that the extraordinary is in what we do, not who we are. I'd finally set out to make my mark, to find adventure. But instead, adventure found me. In our darkest moments, when life flashes before us, we find something, something that keeps us going, something that pushes us.
Hello?
Put some pressure on it.
We got separators on the other lifeboat.
Come on. Come on. We've got wounded people.
I knew something like this would happen.
Come on, Doctor. Help us out here.
Where the hell are we? No sign of Brock and Lara.
Jonah! I'm here! Help!
Evet.
Jonah!
Tekrardan hoş buldum.
Reyes!
Kontroller sanırım bende şu an sağ sol yaparak yapabiliyorum sadece.
Got to get down.
Aynen. Şuna değmem gerekiyor sanırım. Hadi. Bir daha. Of.
I can't die like this.
Yalnız ortam çok gergin. Ne yapmam lazım? Şu tarafa mı? Sanırım ipi atmam lazım. Hadi. Bir daha.
This is gonna hurt.
Bir daha. İşte bu, yaptım. Oo. Kesin çok az yapmıştır.
Come on.
Hadi. Yalnız oyun çok etkili. Eski bir oyun olmasına rağmen bayağı hoş bir grafiği var. Hadi kalk Lara.
Oh God. No. No.
Bu ne lan?
No.
What is this place?
Nasıl bir yere geldik biz ya?
What happened to you?
Bu ne? Bir şey var mı burada alabileceğimiz, etkileşime geçtiğimiz?
Oh, a torture.
Aha. Ver bakalım şunu. Güzel. Meşalemiz oldu. Etrafımızı artık rahat rahat görebiliriz. Bu ne? Yakacağız mı? Yandık lan. <clears throat> Çok iyi. Ses mi geliyor?
No, you must have hurt me.
İçelim ya. Aa, su var ya. Ateşim söndü.
Damn it.
O etrafımızda neler olup bittiğini görebiliyoruz. Şunun ateşimizi tekrar yapalım. Meşalemizi. Ne lan? Sanki birisi geliyor gibi hissediyorum ya. Korktum.
Was loud.
Yapalım bunu da. Oo. Çok korktum lan. Bu ne lan? Aman ha, düşeyim deme. Anasını. Abo. O nereden geldi lan öyle?
Oh shit, that was close.
Arkadaşlar şu an bir şey yapmıyorum. Sadece ileriye basıyorum.
Just keep moving.
Iy. Hayatta böyle bir yere girmezdim ya. Çok korkutucu ya. Baştan söyleyeyim, ben çok korkarım. Umarım korkutucu bir şeye denk gelmeyiz yani. Yine su var. Ateşimiz gene söndü. Bura ne?
Tide. Need to find a way out.
Burada bir sürü patlayacak şey var. Varil var. Bura ne? Çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum. Şuradan gidelim.
More fire. Thank God.
Aha. Yakalım şunu. Meşalemizi yakalım. <clears throat>
What kind of contraption is this?
Bu ne? Bakayım mı? Bunları yakacağız herhalde. Anladım. Ha. Evet, yaptık. Şimdi ne yapacağız? Ee, şuraya mı gideceğiz? Bu ne? F'ye basalım. Uf. Ee. Aa, aşağı bir sürü şey döküldü. Şuraya mı zıplayacağım acaba? Ama çifte bastım koşar diye de eğildi bir anda. Bakın bir. Ama eğiliyormuş. Şuraya zıplayacağız herhalde. Hadi işte bu. Sanırım onun içini doldurmamız gerekiyor. Evet. Şöyle gel bayımlara. İn şuradan. Yalnız ortam çok gergin. Benim çok hoşuma gitti oyun. Umarım siz de beğenirsiniz. Yeni bir oyun değil. Eski bir oyun. Bu zamana kadar hep duyduğum ama hiçbir zaman oynamam nasip olmadığı bir oyun. Umarım sizinle beraber oynayıp bitireceğim. Bir daha atlayalım. Şunun içini doldurmaya çalışıyorum. <clears throat> Karşıda biraz önce geldiğimiz yerde bir duvar gibi bir şey vardı. Sanırım onu buradan sürüklediğimiz şeylerle yakıp patlatacağız. Şuna bir omuz atalım. Lan lan gaza geldi ha. Lara da gaza geldi. Tamam, şimdi şuradan aşağı atla. Şuradan gidelim. Ee,
In battle.
Ne oldu şimdi? Ha biz onları yakıp atacaktık. Ya. Ben de diyorum niye patlamadı. Şimdi aynen tekrar çıkacağız. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz acemiyim. Ama yavaş yavaş. <clears throat> Bilmece çözmekte biraz zorlanıyor olabilirim. Kusura bakmayın. Ulan hiçbiri mi girmez içine? Bu kadar şey doldu. Hiçbiri içine girmedi ya. Aa, atlayamadım. Allah Allah. Arkadaş daha biz burayı geçemiyoruz. İlerleyen safhalarda ne yapacağız? Şunun içindekiler yanıyor mu? Bir tane şey girmiş. Aa, yanıyor. Yeter herhalde bu ya. Vur maymuncu. Vallahi işe yaradı. İşe yaradı. Oo.
I've got to get out of here.
Bakalım ne yapacağız. İlerliyoruz. Güzel. Koş, tamam. Kafamıza düşüyordu lan. Abo. Koş Lara koş. Atlamamız gerekiyor. Bir daha. Bir daha. İşte bu. Devam, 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 devam. Hı. Ya git lan buradan. Git lan buradan. Aa. Çok özür dilerim. Ya nasıl yapamadım ya? Koş Lara koş. Geçeceğiz bu sefer. Vur şunu kafaya ya. Haber lan. Klik. Abi nereden geliyor o ya? Koş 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 koş. Lan Lara. Hayır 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 hayır. Al ya, meşalemiz de gitti. Tırman Lara, tırman Lara, tırman Lara, tırman Lara. Tırman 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 tırman.
Of. Yalnız gerçekten çok aksiyonlu. Umarım başarabilirim şu delikten çıkmayı. Hadi. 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 Evet. Of. Harbiden ben de nefes aldım. Tomb Raider. Yalnız bir şey diyeyim mi? Abi çok iyi değil mi şu ya? Gerçekten güzel bir ortam. Şu fırtınalar olmasa güzel bir yer ya. Devam edelim bakalım şu patikada.
The lifeboat. Where are they? They must have gone inland.
Sanırım alt yazıları açmamışım. Ama şey dedi. Bot bulduğunu, bot gördüğünü mü öyle bir şey söyledi. Bir de arkadaşlarının sanırım içerilere doğru gittiğini söyledi. Öyle bir şey dedi. Left falan dedi yani. Sanırım doğru çevirmişimdir ama
Okay, take it slow.
ayarlara bir bakmam gerekiyor şu şey için, altyazı için. Ben bir şey yapmıyorum. Sadece ileriye basıyorum. Abo.
Oh, God.
Yapabilirsin Lara. Güven kendine. Hadi bay. İşte bu.
Okay.
Helal.